Tımarhanede bu hafta.
Kurban sen Tayyip Erdoğan'a. Adam adam. Kimi de yalarım götünü ben alırım.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Yok, yanlış duymadın, durdurup geri sarma. Herkesin hayatına kimse karışamaz da geç be gülüm. Meclis açıldı biliyorsun. Türkiye'de en beleş işi yapan vekiller için elleri kaldırma indirme zorluğu başladı.
Öneriyi kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.
En az onlar kadar zorlu bir iş yapan liderler de meclis semalarındaydı. Bahçeli az önceki abimin kurban olduğu reise seslendi. Etmen, eylemen dedi.
Emekli maaşlarındaki muhtemel iyileştirmeler, enflasyon üzerinde zam verilmesi, hatta zammın kök ücrete yansıtılması samimi dileğimiz ve beklentimizdir.
İnşallah canım ya, ben demiyorum. O, ortağım diyor.
Peki yılbaşına gelmeden bir zam müjdesi duyulur mu?
İnşallah maşallahla bu boktan hayatı da çok uzun süre pahalıya yaşayacağımızı dinledik.
Herkesin ortak şikayeti olan hayat pahalılığı günden güne tesirini kaybedecektir.
Dayıcım biz de kendimizi kaybettik o esnada ama olsun. Sonra Hafize Gaye Erkan geldi, o konuştu. Akaryakıt fiyatlarındaki artışın enflasyona dolaylı etkisi doğrudan etkisinden daha fazladır. Akaryakıt fiyatları önümüzdeki dönemde de enflasyon üzerinde etkisini sürdürmeye devam edecektir. Aman dur yoruldum. Yani diyor ki biz daha sizi çok... Ve ekliyor. Enflasyon düşüşünü Mayıs ayından itibaren göreceğiz. Sittin sene gelmeyen o ay hepimizi ezdi geçti anlayacağım. En çok da sofrası küçülenleri, öğrencileri. Öğrenciler özel güvenlikler tarafından önce kaydedildi, sonra dövüldü. Ne yapmış peki bu öğrenciler bu şiddeti hak edecek? Bak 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 bak. Yemek ücretlerini protesto etmiş kaşıkları ve çatalları masaya vurmak suretiyle. Ne diyordu geçen hafta reis? Hep psikolojik. Yersen. Yemezsen de elimde dayak var. Yen mi? Özel güvenlik görevlileri de öğrencileri de mesaiden sonra markete uğrayıp fiyatlara bakıp ne yapmıştır? E o zaman size de afiyet olsun kardeş. İşte eğitim şart be canım kardeşim. Bak Boğaziçi Üniversitesi hocalarına. Hocalar yüzlerce gündür yaz kış demeden protesto ediyor. Rektör Naci İnci de her gün okulun kalitesini daha fazla sıvıyor. Asırlık Boğaziçi Üniversitesi'nin hukuk fakültesinin başında fizikçi, İletişim Fakültesinin başında endüstri mühendisi, psikoloji bölümünde de kimya mühendisi var. Mühendislik Fakültesinin tepe koltuğunda da hukuk fakültesi yönetim kurulu üyesi oturuyor. Daha dur ya, Kartal İmam Hatip'ten zıplayacaklar var. Kartal İmam Hatip'i biliyorsun. Her şeyi alt komşumun oğlu Bilal'e anlatır gibi anlattırma gözünü seveyim. Mübarek okul değil, paralel devlet. Yönetmedikleri kurum kalmadı. Sıradaki şanslı kurumumuz Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı Genel Müdürlüğü. Kartal İmam Hatip'ten Bilal Topçu getiriliverdi. Babacım Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanıp terörist ilan edileceğine at kapağı Kartal İmam Hatip'e. Acık yalarsan, Pardon, sıkarsan Boğaziçi'ne rektör bile olabilirsin. Yani öyle sınavdı, mülakattı, tatlı canını ne üzeceksin? Sahi bir mülakatı kaldırma lafı vardı seçimden önce. Ne oldu o iş?
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağım.
Milli Eğitim Bakanı dedi ki ı, cık, kaldırma maldırma yok. Ben kefilim, arkasındayım. İçimize bir ferahlık geldiyse soralım Sayın Bakan'a.
Mülakatları mülakat gibi yapmaya karar verdik.
Kamera olacakmış mülakatta. Onu kim denetleyecek? Sen. Bir haksızlık olduğunda kararı kim verecek? Sen. Denetim mekanizması olacakmış. Onu kim tartacak? Sen. Başka sorun yok be kuzum. Neyse ki yerlerde sürünen eğitim sistemimize Lübnanlardan şeyh takviye ettiniz de içimiz bir ferahladı. O da geldi, halimize şükredin dedi, en lüks aracına binip okuldan süzülerek ayrıldı. Süzülmek demişken iki terörist nasıl oldu da elini kolunu sallayarak Ankara'nın göbeğinde kendini patlattı.
Bomba eylemini gerçekleştiren teröristlerden birisi bombayı patlatıp parçalandı. Diğer terörist bombayı patlatamadan etkisiz hale getirildi.
Bu teröristler önce Kayseri'de bir veterineri katledip arabasını çalmış ama araba takibe alınmamış. Hatta iki gün önce yoldan geçen bir aracı Kaleşnikovlarla durdurmaya çalışmış, arkasından ateş açmış, saldırıya uğrayanlar jandarmaya gidip durumu anlatmış ama kimse kılını kıpırdatmamış. Ve sonra ne oldu? Eski İçişleri Bakanı'na yakın hesaplar Ali Yerlikaya'ya saldırmaya başladı. Ve sordular, Kayseri'den Ankara'ya kadar nasıl bu teröristler fark edilememiş? Ya benim canlarım, belki o dönem siz sormayı unutmuşsunuzdur bakanınıza. Suriye'den Mersin'e on iki saat paraşütle uçan teröristi duydu bu kulaklar. Onlar nasıl görünmeden geldiydi acep?
Bu eylemi gerçekleştirenler Münbiç'te hareket ettiler. Eylemden önceki akşam saat yirmi itibariyle tam on iki on üç saat motorlu paraşütle beraber Tarsus'a geldiler.
Neyse ne diyorduk? Yeni bakan terörü lanetlerken dedi ki bütün çetelerle, organize suç örgütleriyle büyük harflerle, kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz. Suç örgütü, çeteler ne ola ki bakan kime mesaj verdi diye sorabilirsiniz. Her şeyi de bu kardeşinizden beklemeyin.
Saldırıdan hemen sonra sosyal medyadan eski ve yeni bakanlar arasında fitne ve fesat üretiminin tahrik edilmesi, Türkiye düşmanlarının değirmenine su taşıyan arsızlık ve ahlaksızlıktır.
İçişleri Bakanlığı'na saldıran teröristlerin Kayseri'de şehit ettiği veteriner Mikail Bozlağan memleketinde son yolculuğuna uğurlandı.
Evli, iki yıl falan oldu evleneli. Bir tane daha yavrusu.
Tüm bunlar neden yaşandı diye soranlara da yine sopa kalktı. Türkiye'de her an yanlış anlaşılmaya müsait cümleler kurma suçundan kapınıza polis gelebilir. Yani ben şimdi konuşurken düşüncelerimi söylemeyeceğim. Trollerin zekasına ineceğim. Onların yanlış anlama potansiyelini tartacağım. Ona göre konuşacağım. Çünkü memlekette boş bakkal çok ve ne tarttığını biliyorsunuz. Ve maazallah o trollün anlama kapasitesini gram aşarsan gözünü adliyede açabiliyorsun. Yıllarca ülkede mafyalara, çetelere dokunulmamış, İçişleri Bakanı suç örgütü liderleriyle albüm yapmış, yeni İçişleri Bakanı çetelere, mafya gruplarına operasyon yapınca karşılıklı atışmalar başlamış.
Yukarıdaki tüm ihmaller ortaya soru olarak bırakılmış ve tüm bunlar tartışılmamış. Anormal koşullarda normal gazetecilik yapmaya çalışan Ayşenur Arslan'a da çullanmak en kolay yol olmuş.
Gazeteci Ayşenur Arslan Ankara'daki terör saldırısı hakkında canlı yayında sarf ettiği sözler nedeniyle gözaltına alındı.
Konuşma orucu içinde olacağım. Bu ne kadar sürecek, hatta bitecek mi henüz bilmiyorum.
İktidarından en az onlar kadar iktidar dilini benimseyenler Ayşenur Arslan'a saldırdı. Gerekçe ne? Yanlış anlamaya müsait cümleler kurması.
Sayın Savcı sosyal medyada iyice köpürmüş olan meselenin deyim yerindeyse köpüğünü alarak bana e, sorular yöneltti. Neticede serbest kaldım.
O milliyetçi hamaset konu tam şuraya gelince dut yemiş bülbül. Amerika Birleşik Devletleri Türk siyasını vuruyor. Üstelik üzerinden yirmi dört saat geçiyor. A K P iktidarından tık yok. Kimden duyuyoruz? Aa, Pentagon açıklama yapmış. yirmi dört saatin ardından tepkiler yükselince bizden açıklama geliyor. Diyor farklı teknik değerlendirmelerle bir siyamızı kaybettik. Yapma be. Yani A B D'nin meşru müdafaa dediğine farklı teknik değerlendirmeler diyerek karşılık veriyoruz. Özetle işin sonunda helikopter düşer, SİHA düşer, gemi basılır, mülteci anlaşmaları yapılır. Sen nereden duyarsın kardeşim? Başkasından. Nasıl? Yorulduk mu? Çabuk yoruluyorsun. Sana bana komaz bu kadarı biliyorsun. Daha civcivli günler bizi bekliyor. En yerli ve millisinden anayasa kavgası geliyor.
Önümüzde yeni bir görev, yeni bir fırsat var. Bu da ülkemizi yeni ve sivil bir anayasaya kavuşturmaktır.
Başkanlık sistemine geçtiğimiz dönemi hatırladın. Bahçeli dayım yetişmişti reisin imdadına. Vallahi böyle olmuyor. Yetki aşıyorsun, anayasaya uymuyorsun. Sen anayasaya uymuyorsan anayasayı sana uyduralım dedi ve öyle de yaptı. Ve böylece Bahçeli muhalefet olmaktan kurtuldu. Parlamenter rejiminde yıkılıvermesine kolaylık sağladı. E şimdi uyuluyor mu dörtte üçünü değiştirdikleri anayasaya? Pardon ama kim sallar anayasayı bir tane? Bahçeli'nin hazırlığı çok öncesinden biliyorsun.
Anayasamız Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk Başkanlığı modelinin anayasasıdır. yüzüncü yüzyılda yüz maddesi vardır. Gerekçeleri vesaireleri de alayı buradadır.
O alayını kim ne der peki? Parlamenter sisteme dönelim diye üstünü başını kim yırttı? Pilav günlerinin ustası altılı masa. Şimdi anayasaya ne diyecekler? İktidarla anayasa pazarlığı açıldı hanım sesleri duyulur yakın zamanda. Peki buluşma yeri neresi olur?
L G B T tanımıyoruz. Kim L G B T'yi tanıyorsa onlar beraber yürüsün. Cumhur İttifakı olarak da tanımıyoruz. Ve biz bu noktada aile kurumunu sağlam tutan, aile kurumuna sağlam olarak sarılan bir yapının mensuplarıyız.
Kampanya önerimi şuraya bırakıyorum.
Şimdi öfkeni sırtına al. Bir çocuğun üzerinden intikam alacak kadar aşağılık bir düzendi bu düzen. Küçücük bir çocuğun üzerinde devlet gücünü denemişti. altı yaşındaydı Yusuf. Kanser hastasıydı ve yaşama şansı yüzde yirmi idi. Zaman yoktu, annesine ihtiyacı vardı. Ve cezaevinden evladının yanına gelmesi bir kişinin iki dudağı arasındaydı. Son ana kadar bekletildi. Küçücük bir çocuğa anne çığlığı attırdılar. Göz göre göre işkence ettiler yani. Artık kalan zamanda annesi yanındaydı ve iş işten çoktan geçmişti. Büyük devlet adaletini sağladıysa Yusuf Kerim hayatını kaybetti. Herkesi terör kokteylinin içine koymakta, tehdit etmekte, parmak sallamakta mahirdiler. Ama en çok adaleti sağlamakta mahirdiler. Kendileri dışında ses duymaya tahammül edemeyenler Merdan Yanardağ tutuklatmıştı. Üstelik iktidar muhalefet el birliğiyle tutuklatmıştı. Ve yüz gün sonra Merdan Yanardağ tahliye edildi ve bir insanın hayatından yine özgürlüğünü çaldılar ve hesap vermediler.
Tahliye olduğum için, sevdiklerime, yakınlarıma kavuştuğum için, elbette dostlarıma kavuştuğum için mutluyum ama aynı zamanda içimde derin bir yarayla. Can var içeride, Osman var içeride, Tayfun var içeride. Orada esir alınmış ağır bir saldırı altındalar ve imha edilmeye çalışılıyorlar.
İşkencede de mahirdiler. Cezaevlerini esir kampına çevirenler iki gazetecinin, sığınmacı haberi yapan iki gazetecinin Batuhan Çolak ve Süha Çardaklı'nın saçlarını kazıdılar.
Ve AK Parti'nin kılavuzluğunda yeni bir çağın, yeni bir dönemin eşiğindedir. Bu yeni dönemde son iki asırdır bize dayatılan fiziki ve zihni sınırlara teslim olmayacağız.
Ne diyorduk? Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.